Özgür Özel'in açıklamasına ne diyorsun abi? El yükseltiyormuş. Devleti verecekmiş komple. <laughs> El, el yükseltiyorum, devleti komple.
Yani abi o da şey zaten ya.
Bu devleti bir şey sanıyor herhalde. Ona buna verilecek. Devleti bir şeyle karıştırıyor.
Azerbaycan'da bir söz var işte, evet.
Evet, evet.
Biliyor musun onu? Neriman Nerimanov demişti.
Evet, evet. Evet.
Yani hani o taraftan da bir durdurma yok, e, işi. Hani böyle bir şey kabul edilemez çıkışı falan yok. O da dediğin gibi aksine el yükseltiyorum falan gibi söylemlere girişiyor.
Büyük ihtimal panik olmuşlardır ha.
Ee,
Eyvah bu geride geri kalacağız bunlardan falan. Eyvah geri kalacağız. El yükseltmemiz lazım. <laughs>
ya şu an açıkçası siyaseten böyle kuşatılmış hissediyorum yani.
Evet.
A K P, C H P, M H P ve H D P.
Evet.
Şeye bak yani, dörtlüye bak.
Yani bu dört parti zaten birbirinin kankisi arkadaşlar. Bunu artık bilmeyen var mı? H D P kendi istediği istediklerini kopartmaya çalışıyor. C H P'nin de rolü zaten muhalefet. Diğer ikisinin de rolü iktidar. Hepsi yerinden memnun şu anda. O yüzden statükoyu değiştirmeyecekler yani.
Ya bir birbirleriyle kanka olmaktan şundan bundan ziyade bu Kürt meselesi tanımı içerisine hapsolduğu için Türk siyaseti böyle geliyor sana. Mesela Özel'in yaptığı çıkış güya şu çıkışı. Yani siz Öcalan'ı muhatap alıyorsunuz ama işte ben halkı muhatap alıyorum. Bak işte Diyarbakır gezisi falan da yapıyorum. Siz İmralı'da görüşün, ben bizzat halkın arasındayım falan e, moduna giriyor ama oradan bir iş çıkmaz. Birincisi buradan bir iş çıkmaz. İkincisi de iletişim konusunda Bahçeli çıkıp böyle bir şey demişken senin çıkıp da ben de Yüksel espriyle böyle hani ben de onlara devleti vaat ediyorum. Bizim devletimiz ortaklaşa bir şekilde falan yani böyle bir konuşma yapmak da hangi delinin aklına gelmiş, hangi salağın aklına gelmiş onu da anlayamıyorum açıkçası. El yükseltme konusunda. Yani tutturmuşlar bir Kürt sorunu var ama ne olduğunu tanımlayamıyorlar. Gelin biz bunu çözeceğiz diye. Dünyanın hiçbirinde böyle bir şey yok ya. Dünyanın hiçbir yerinde seksen milyon insan birkaç milyon azgın azınlığın şeyine gelmiyor yani. Tanımladığı bir oyun içerisine düşmüyor.
Bilerek yapıyorlar canım.
Ne istendiği belli değil.
Onları kendileri gösteriyorlar zaten.
Ama ondan sonra da deniyor ki yani kime sorsak A K P tarafına da sorsak bu tarafa da sorsak efendim hiçbirimiz oyuna gelmiyoruz, bu işi çözüyoruz.
Aha halk bunu istiyor falan diye.
Abi hepiniz o tartışma içerisindesiniz. Yani aldığınız aktörlere bak: Selahattin Demirtaş, Abdullah Öcalan, Kandil. Bu üçü arasında gidip geliyor. Birisi onu diyor, birisi onu işaret ediyor. Yani yaptığınız en büyük olay bu mu? Yani P K K'nın çizmiş olduğu şey sınırlar içerisindesiniz ve günün sonunda hepsi de APO'yu işaret edecek.
Evet.
Öyle de yapıyorlar zaten.
Ya şunu da abi, şunu da ben dile getirmek istiyorum. Bu ülkenin kanunlarında bir etnik ayrım yok. Yani bu ülkede bir Kürt nasıl şey olabiliyorsa, milletvekili adayı olabiliyorsa, hangi şartları taşıyorsa bu benim için de aynısı geçerli. Bir şirket o nasıl kurabiliyorsa aynısı benim için de geçerli.
Ya bak bu, ya vallahi bu konuşmalardan sıkıldım.
Ekonomik sıkıntı.
Bak hakikaten sıkıldım ve bunaldım.
Ya evet yani ben de bunu on kere şey yaptım da.
Bin kere yaptık. Evet Buri, bin kere
Ne
Evet.
yaptık sen de.
istiyorsunuz abi?
Bak ben bunu şeyde anladım.
Ayrıcalık istiyorsunuz yani. Eşitlik falan değil.
Hasan Cemal adaylık olayı vardı ya, çıktı Cüneyt Özdemir'e. Cüneyt Özdemir de hani bunlar o kadar uzak şey değildir. Hani bunlara böyle milliyetçi bir duruşla bunlara set çeken biri değil, anladın mı? Ya dedi tamam anlıyorum ediyorum da Kürt sorunu diyorsun. Abi iki bin yirmi üç yılında o zaman şey seçimiydi. iki bin yirmi üç yılında diyor Kürt sorunundan tanım nedir dedi.
Evet.
Pardon, Kürt sorununa tanım nedir dedi. Hasan Cemal böyle şey bulabilirsiniz o yayını. Em küm etti işte bazı dedi işte şeylikler var. His, hani şey eşit hissetmiyorlar falan. Bir de o, o çıktı şimdi. Eşit hissetmiyorum. Hani şey de onu sürekli Özgür Özel de eşit.
Ya kanun abi. Eşit hissetmiyorsan hissetmiyorsun.
Lan oğlum elde elde net bir şekilde bana söyle.
Ne yapacağım ya?
Yani eşit hissetmiyorum. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Eşit hissedene kadar ne ne yani bu ayakta tutmaya çalıştığın bir ilişki mi?
Ayrıcalık istiyor yani.
Yok abi, bir ilişki mi ayakta tutmaya çalışıyorsun eşit hissi?
Abi işte ana dilde eğitim istiyorlar.
Ha bak oraya geleceksin. Net şekilde tanımlayacaksın.
Resmi dil iki dil olsun istiyorlar.
P K K mesela onu söylüyor. DEM Partisi bunu bu şekilde açıkça söylüyor. Ben diyor bunu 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 istiyorum. Ana dil ana dil eğitim, ana dilde eğitim. Mesela ana dil eğitimi diye bunu kamufle ediyorlar. Ana dil eğitimi nedir? Senin e, Kürtçeyi öğrenme hakkındır. Mesela bizim millet o yüzden bu kadar kolay kafalanır. Cahildir bizim millet. Cahildir bizim toplum. O yüzden bu kadar kafalanır. Bilmez ne olduğunu. Daha devletin kendisi tam idrak edemiyor P K K'nın nasıl bir yapı olduğunu. Devlet, biz milletten bekliyoruz bu işi. Ne diyor? Ana dil eğitim hakkını vermiyor bu devlet diyor. Anadolu'daki şey, amca teyze diyor ki vah vah görüyor musun oğlum adam kendi dilini bilmiyormuş. İşte biz de boşnağız oğlum, biz de şuyuz, biz de böyleyiz. Keşke öğrense şeyini. Lan öyle bir şey değil o. Ana dil eğit-, ana dilde eğitim öyle bir şey değil. Ana dil eğitimi o senin dediğin. Ana dilde eğitim öyle bir- basit basit kelime oyunlarıyla, anladın mı? Şehir efsaneleriyle. Duyduk bu şey işte.
Abi bir de
Adam Kürtçe kafe açmış. Kürtçe hizmet vermediğine izin vermedikleri için yasaklanmış. Ne bileyim Kürtçe tiyatro oynuyormuş. İşte Kürtçe tiyatro yasak olduğu için polis oraya gitmiş basmış. Ulan bir araştırıyorsun bakıyorsun ki herifin K C K'dan aranması var.
En son şu halay meselesi işte.
Efendim halay çektiler dediğin gibi götürmüşler.
Evet.
E çektiği halaya bakıyorsun. Gerilla halayı çekiyor.
P K K marşı.
P K K halayı çekiyor. P K K gelecek hepinizi cezalandıracak diye halay çekiyor. Biji biji diye Mersin'de orta yerde yapıyor bunu.
Ve maalesef
Yani P K K eşittir Kürtlük, Kürtlük eşittir P K K'lık diye el ele Türkiye'de müesses nizam, işte sanat, sepet, medya camiası, siyaset el ele verip bunu hatta bunu Milliyetçi Parti yapıyor güya.
Sonra Kürtçe halay engellendi.
Bahçeli bugün çıkmış konuşmuş, bizim zekatımızı veremezler Türklük konusunda. Yani sen kimsin? Sen kimsin? Neyin temsilcisisin yani? Kimsin?
Ya bir de şey lafları ediliyor işte.
Tek elinde tutuyorsun. Biz de yarışmaya kalkmayın sonra çok ağır olur falan.
Yok sevmeyen Türk olamaz bilmem ne.
Sen kimsin ya? Kimsin oğlum? Kimsin yani?
Şu dil meselesinde de abi Hı.
yabancı basında abi bunların hepsini abi işte o yalan şekilde e, şey yapıyorlar.
Tabii canım.
E, pazarlıyorlar. Yani senelerdir bu böyle. Yurt dışına çıksan şu anda sen Türk olduğun için sen faşistsin. P K K'larda şey yani biz Empire'ız abi. Darth Vader'ın tarafıyız. Palpatine tarafıyız. Onlar da böyle rebel. Öyle çünkü düşünsenize senelerdir sürekli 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 böyle haberlere maruz kalıyor. Almanya'da öyle, Avrupa'da öyle, Amerika'da zaten öyle ve sürekli görüyoruz maalesef yani.
Evet.
Şu anda orada mesela çok büyük ihtimal Türkçe halay şey Kürtçe işte şarkı söyledi, halay çekti diye mekanı kapandı diye servis edilecek mesela. Bu bir tane örnek. Senelerdir bu var yani.
Abi şu dil meselesine ilişkin bir şey daha demek istiyorum da Erlik'in de özellikle bahsettiği gibi ana dil eğitimi ile ana dilde eğitim meselesi farklı meseleler. Şimdi ana dilde eğitim isteniyor. Yani bu ne demek? Eee, bizim Kürtçe öğrenmemiz yasak falan değil. Ya bugün özel dersle bilmem neyle yani serbest piyasa varsa böyle bir talep birisi bunun eğitmeni olur bilmem nesi olur açar kursunu katılan katılır öğrenir bilmem ne.
Kürtçe televizyon bile var.
Deniliyor ki Ha, şey de var yani zaten hani bunun seçmeli dersini bilmem nesini de yaptılar da matematiği,
E.
Talep yok.
edebiyatı, coğrafyayı biz bunları da Kürtçe şey yapacağız diye.
Tal- Evet, talep yok.
Abi o iş olmaz işte.
Şimdi heh,
O iş olmaz.
Şöyle o bak o şeye ana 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 dil eğitimine talep yok.
şimdi abi şundan da olmaz. Buyur.
Mesela H D P bunun için kapı kapı dolaştı. Seçmeli derslere gitmiyor. Doğal. Bak oğlum ben Almanya'da doğdum. Hani şey derler çok şey yalan konuş. Bu Kürt yalanını daha burada ifşa edelim. İşte yurt dışında işte Almanya'da Türklere ana dil eğitimi verildi, ana dilde eğitim verildiği zaman alkışlıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Ana dilde eğitim falan verilmiyor. Olay şuydu. Haftada iki saat din dersi olurdu Almanların. E bizim de din dersi alamayacağımıza göre, e din dersi de İslami din dersi veremeyeceklerine göre iki saat seçenler diğer binaya gidip orada konsolosluğun veya işte Milli Eğitim Bakanlığı'nın vermiş olduğu bir Türkçe dersi imkanı vardı. iki saatti galiba. Haftada bir saatti galiba. Veya işte hiç gitmeyecekti. Ama devlet bize özellikle derdi onu. Bak gitmek zorunda değilsiniz. Özel imza getirin. Özel anneniz babanız söylesin. O zaman gidebilirsiniz. Çünkü bir saat boşsunuz. Hani devletin verdiği bir hizmet falan değildi bu. Din dersine mi girecek? Ne yapalım? Hatta ve hatta e, Alevi arkadaşlar falan olduğu zaman şey diyordu öğretmenler. Ha bak bu Türkçe eğitime gitmek zorunda değilsin. Haberin olsun ha. Hani sen Alevisin. Sen gitmek istemezsin buraya belki. Sen Kürtsün ya. Adam diyor Kürt değilim. Ne alaka lan? Nereden çıkardınız gibisinden. Böyle şeyler oluyordu. Öyle bir ana dil eğitim hakkı yok. Giderdik bize şey verirlerdi. Türkçe işte ne bileyim işte cümle nasıl kurulur işte gramer falan bu dersleri verirlerdi. Biz artık bir saatte ne öğreneceksen. Bir saat onu verirlerdi en fazla. Buydu seçmeli. E şimdi biz buna gitmek istemezdik. Yani ben de gitmedim ikinci senesinden sonra. Gitmek istemezdik çünkü hiçbir öğrenci bir saat daha fazla ders istemez abi. Şimdi Türkiye'de aynı şekilde seçmeli Kürtçe ders veriyor. Şimdi H D P bunu, devlet bunu sağladı. Bütün okullarda var. Veliler imza vermiyor. Veliler imza verse öğrenciler gitmiyor. İstemiyor. Şimdi istemediği için de çıldırıyor H D P. Diyor ki yani bunu bizim zorunlu hale getirmemiz lazım. Zorunlu bir ders olması gerekir. Yoksa kimse öğrenmiyor bunu. Bak devlet asimilasyon yapmaz buraya. Doğal asimilasyon gerçekleşir. Benim küçük kardeşim mesela zar zor Türkçe konuşuyor. Yapacak bir şey yok. Bunu devlet zorlamadı ona. İhtiyacı yok çünkü. Anladın mı? Okulda, iş yerinde, arkadaşlar yok ihtiyacı Türkçe'ye. Dolayısıyla da ne oluyor? Evde konuştuğun kadarıyla kalıyor. Yani bunu devlet asimile ettiği için olmuyor böyle. Bu bir Türk sorunu falan olmuyor Almanya'da. Burada da Kürt sorunu olmuyor. Kimse seni zorlamıyor.
Şöyle bir mesele de var abi. Bu eğitim meselesinde şunu da söylemek gerek. Şimdi Türkiye'de Kürtler diğer etnik gruplardan üstün mü? Yani Çerkeslerden, atıyorum Boşnaklardan, ne bileyim Lazlardan, bunlardan üstün insanlar mı?
Hı.
Yani kanunen de üstün mü tutulmak istiyorlar? Böyle bir şey yok. Yani ana dilde tabii onlara da şey yapmaya çalışıyorlar.
Bu arada onlar da tahrik edilmeye çalışılıyor ha. Romanlar falan. Lazlar, Romanlar.
Bu ana dilde eğitimin sonu yok. Yani Türkçe matematik, coğrafya bilmem ne yapılacaksa Laz kök Laz insanlar da var şimdi.
Ya neyle vereceksin? Nasıl yapacaksın? Böyle bir müfredatın mı var? Konuşturma beni. Yani böyle bir böyle bir dil konusunda bu kadar bilgi de var mı elde? Yani bu kadar oturmuş resmi şekilde müfredat kurup eğitim vereceksin.
Hem müfredat bilmem ne, buna hazırlanacak bilmem ne bir Ya bir de TUSAŞ'a gelip saldıran, şehit eden oradaki taksiciyi, mühendisi, şeyi ana dilde eğitim göremedi diye mi saldırıda bulunuyor yani?
Ya ne yaşıyorsun sen? Neyin kafasındasın ya? Ama Hı.
Hani bunun bir şeyi de yok yani anlatabiliyor muyum?
Ya şey bitmiyor. Sonu bu, Burhan dediği gibi sonu yok.
Bağlantısı yok.
Şimdi Diyarbakır cezaevi diye hikayelere başladılar. Halbuki ondan önceydi. İlk başta şey diye başladı biliyorsunuz. Yani bu işin bak gençler bunu bilmez. Bu Doğu mitingleri falan filan vardı ya. Bu devrimci Doğu kültür ocakları falan fistan vardı. Bunun çıkış noktası neydi?
Evet.
Sömürgecilikti. Türkiye'de petrol, Batman'da falan petrol şeyleri kurulacaktı.
Rafineleri, hikaye buydu. Amerikalı şirketler buradan petrol şey yapacaklardı. Çıkış noktası buydu aslında. Gençler burayı bilin yani. Böyle başladı <laughs> mevzu aslında. İşte TİP'in Kürt sorunu falan şeyleri vardı. Raporları maporları vardı. Hani bazıları Cumhuriyet dönemine kadar getiriyor ama bence bir korelasyon yok arada. Ondan sonra işte efendim Diyarbakır cezaevi yüzünden böyle oldu. Geldik doksanlara, arttırdılar dozajı. doksanlarda yeni hikayeler uyduruldu.
Evet.
Şimdi günümüze gelindiğinde hani terörizmi de rahat rahat yapabildikleri için hani bir üst seviyesi yok. Sen bu ülkede mesela rahat rahat terörist çıkıp da senin öldürdüğün insan konuşmuyor. Şehit ettiğin insanları konuşmuyor. Sana nasıl daha çok yaralanabilir diye sıraya giriyorlar. Bizim işte müessese nizam da böyle, üniversitelerde de böyle zaten şu andaki durum bu, Türkiye'de de böyle. Günün sonunda artık bir şey, Cüneyt Özdemir'le bu Hasan Cemal'in röportajına bağlayacağım yine burayı. Artık sebep söyleyemiyor.
Hı.
Ya sen niye insan öldürüyorsun? Neden teröristlik yapıyorsun?
Evet.
Artık sebep söyleyemiyor. Uydurduğu sebep de şu. Twitter'da bir haber gördüm. E, adam kafe açmış, Kürtçe diye kapatılmış falan böyle. Böyle yalanlar uyduruyor. İşte ne bileyim Kürtçe konuştuğu için bir genç Kürtçe konuşuyormuş. İşte müzik dinliyormuş Kürtçe, onu öldürmüşler nasıl Kürtçe konuşursun diye. Ya bakıyorsun hepsi yalan dolan. Hani bu Meral Danış Beştaş'ın başında oldu. E, tırnak içerisinde H D P gönüllüleri diye bir şey vardı.
Hı.
Sosyal medya gerillaları vardı. Bunlar bunu sürekli salıyorlardı internet ortamında bu tarz palavraları, bu tarz yalanları. Günün sonunda elinde malzeme yok adamların ya. Anayasada da eşitlik haklı olsun. Yok abi, anayasada öyle bir şey olmayacak. Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasadaki tanımlaması, vatandaşlık tanımlaması çok nettir. Çok nettir. Ve kimse seninle pazarlığa oturmak zorunda değil. Bunu şantaj olarak kimseye kullanamazsın. Böyle bir dünya yok. Sen hem şantaj uygulayıp hem de biz barış istiyoruz diye de dolaşamazsın. Böyle bir dünya yok ya. Bu dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Bir tek Türkiye'de var. Bir şey diyenler de otorite aşığı oluyor, postal yalayıcısı oluyor. Ya böyle bir şey yok oğlum. Böyle bir, yani dünyanın hiçbir ideolojik şeyinde de böyle, devletinde de böyle bir şey yok. Evet Burhanettin.
Evet abi, geldik on yıl sonra yine buradayız.
Vallahi şaşılacak bir şey yok.
Şeyin gerçekleşebileceğini şeyin gerçekleşebileceğini açık söyleyeyim, düşünmüyorum.
Tam beklediğimiz şekilde ilerliyor işte.
Apo'nun çıkıp da çıkarılıp da yok işte böyle meclis yoluna tutulup Ankara'ya getirileceğini
Ya en radikalden örnek veriliyor. En radikalden örnek veriliyor. Bu şekilde tepkisizlik devam ederse bunun daha orta yolu bulunup oradan devam ettirilmeye çalışılacak.
yani ölüm gö- Evet.
Yani Apo için de.
Ölüm gösterilip sıtmaya razı etme durumu olabilir.
Yani Overton penceresi mesela. Apo dediğinde seksen yaşına dayandı. Onun açısından da artık bir şekilde Mandela sanıyor ya kendisini. Bir tarihe geçme takıntısı falan da var onda.
Ya orada çok gözünü karartacak insanlar var. Hiçbir organizasyona gerek yok. Deseler ki şu gün, e, işte Ankara'da şöyle olacak, yani mecliste konuşma yapacak falan diye vatandaş çok tepki gösterir yani onun önünü alabileceklerini hiç sanmıyorum. Ülkeyi de çok, e, zora sokar yani. Çok şey yerlere gider o olay.